Evet.
Kuzey saklı. Sabah ortalığı yakıp yıkan genç. Hani şu polislerin getirdiği.
Aha.
Vay, kart filan.
Ya bunu döverim seni.
on yedi yaşında erkek. Her yeri kırıp dökmüş. Karakola giderlerken de yolda psikotik atak geçirmiş. Öyle olunca memurlar da endişelenmişler, buraya getirmişler.
Psikotik atak hemen teşhis koyuyorlar. Müthiş.
Ya ön teşhis diyelim. Sonuçta polisler de gide gele kaptılar terminolojiyi. Ayrıca ben de gördüm çocuğu.
Tamam. Psikoz mu, isyan mı anlarız şimdi.
Vay be. Kimleri görüyorum. Sen de mi yakayı ele verdin?
Nasıl?
Seni de mi diyorum buraya aldılar.
Yok. Ben her gün geliyorum buraya. Ama seninle aynı sebepten değil.
İkimiz de deliyiz sonuçta. Rahat ol. Sıkıntı yok. Kuzey ben. Çok memnun oldum. Sus, sus ya sus, beni rahat bırak ya.
Kim?
Evet bak söyle bak söyle şuna sussun tamam mı, çok fena olacak. Yeter artık, ben dayanamıyorum, sus.
Kim var orada Kuzey?
Gerçekten görmüyor musun arkandakini? Gerçekten görmüyor musun arkandakini?
Hayır görmüyorum. Kim var?
Sus, sus sana sus!
Kim var orada? Söyle bana.
Gerçekten görmüyor musun?
Hayır görmüyorum. Söyle bana.
Korktun değil mi? Güzel, güzel. Kesin yırtacağım ben bu işten. Yani seni kandırabildiysem herkesi kandırırım. Sonuçta gerçek, öz, has, deli sensin. Seni ilham aldım ben. Seninki de burada mı bu arada?
Seninki derken?
Şu sabah kavga ettiğin hayal arkadaşı diyorum ben.
Hmm. Benim hayali kişilerle mi konuştuğumu düşünüyorsun?
Niye gerildin? Bir dakika, bir dakika. Sen de akıllı taklit yapıyorsun. Anladım. Olur bana uyar. Sıkıntı yok. Aramızda. Korkuttuysam da özür dilerim bu arada. Ama mecburum. Bunlar beni hapishaneye yollamak istiyor.
Sabahki davranışlarından bahsediyorsan eğer, tekrarlamazsan oraya geri dönmezsin. Ki tekrarlamayacak kadar zeki bir çocuğa benziyorsun.
Eyvallah.
Hı hı.
Hayatta kalacak kadar kafam çalışıyor.
Ama hayali insanlarla konuşacağımı düşünecek kadar da hayalperestsin. Değil mi?
Senin muayeneni yaptım. Teşhisini koydum. Sen psikoz değilsin. Seni gönderiyorum.
Anlamadım. Ne? Sen kim oluyorsun da buna karar veriyorsun?
Çok zekisin ya. Biraz düşün bulursun belki. Ayrıca bir suç daha işlememeni sana şiddetle tavsiye ediyorum. Yoksa bu numaralar bile kurtaramaz seni, haberin olsun. Tamam mı?